Merhaba arkadaşlar, Abbanın Nefis Tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlere yemesi hafif, yapımı çok kolay limon sıkacağında mozaik pasta yapacağım. İlk önce çikolata sosumu yaparak işe başlıyorum. 200 milim kremam var. Bunun yarısını ilave edeceğim. Kremamın içine 80 gram bitter çikolata ilave ediyorum. Kremamı biraz ısıttım. Çikolata sosumu hazırladım. Kıvamına bakın. İlk önce bunu yaptım ki biraz koyulaşsın diye. Şimdi bunu kenarda bekletiyorum soğuması için. 1,5 su bardağı sütüm vardı. Onu ısıtıyorum. Sütümü ısıttım. İçerisine 2 yemek kaşığı tereyağı içerisine döküyorum. 1 yemek kaşığı kakao, 2 yemek kaşığı şeker. Bunları iyice karıştıracağım. Ayrı bir yerde 2 paket bisküvimi fazla küçük olmayacak şekilde küçük küçük ufalayacağım. Böyle, böyle bırakacağım. Bisküvilerimi kalınlıkları bu şekilde olacak şekilde ovaladım. Şimdi karışımımı ilave ediyorum. Azar azar ilave edeceğim. Bakarak.
Çok ezilmesini istemiyorum. Bakın katlaşmaya başladı. Şu anda cıvık bir hamur gibi oldu. Hepsini ilave ettim. Kıvamı tam istediğim gibi oldu. Limon sıkacağımı alıyorum. İçine streç filmi yerleştiriyorum. Ve hamurumdan ilave ediyorum. Tam ortasına bir tane fındık yerleştiriyorum. İyice bastırın ki şekli çıksın. Aynı böyle gördüğünüz gibi. Bakın şu anda ikisini yaptım. Aynen yapmaya da devam ediyorum. Biraz koyup ortasına bir fındık ilave ediyorum. Sonra bir kaşık daha koyuyorum. Şöyle streçle de kenarlarını toplayabilirsiniz. Bakın toplandı. Hiçbir şey kalmadı.
Tabağımın ortasına koydum. Fındığımı alıyorum. Bastırıyorum. Streçle de kenarlarını topluyorum. Böyle hem şeker çıkarıyorum hem de kenarlarına yayılan pastalar alıyorum. Bakın. Benim pastamdan 22 tane çıktı. Sizin yaptığınız büyüklüğe göre değişebilir. Ben petibör kakaolu bisküvi kullandım. Siz isterseniz sadesini de kullanabilirsiniz. Benim evde kakaolu vardı. Ben kakaoluyu yaptım. Evinizde ne varsa onu değerlendirin. Şimdi üzerlerine sosumu döküyorum. Sosunuzu istediğiniz gibi dökebilirsiniz. Ben sosumu biraz da buzdolabında beklettim. Kıvamı daha güzel oldu. Daha yoğun oldu. Sosum tam yetti. İsterseniz daha fazla dökebilirsiniz. Ben de bitirene kadar döküyorum. Birazını da servis tabağıma bırakıyorum. Şimdi süslemesine başlıyorum. Sanki dağın üzerine kar yağmış gibi oldular. Şimdi de dağın üzerinde yeşillik yapalım. Ben tariflerimi çok seviyorum yapmayı. Özenerek yapıyorum. İnşallah sizler de beğeniyorsunuzdur. Beğendiğinizi görünce çok mutlu oluyorum. Bazıları özelden söylüyor bana yaptıklarını, güzel olduğunu. Ben de mutlu oluyorum. Çikolata sosumu ilave ediyorum.
Sizlere yanında bir bardak çay ile ikram ediyorum. Buyurun, afiyet olsun. Bugünkü tarifimi de bitirdim. Allah'ın izniyle bunun da çok güzel olduğuna inanıyorum. Sizlere çayımla ikram ediyorum. Buyurun, afiyet olsun. Abbanın nefis tariflerinden bugünlük de bu kadar. Kanalıma yorum yapmayı, abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki tarifimde görüşmek üzere. Sağlıklı kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.